Beşiktaş Kulübü kurucularından ve eski başkanlarından Ahmet Fetgeri Aşeni'nin ölümünün 57. yıl dönümünde Gölcük Şehitliği'ndeki kabri başında anma töreni düzenlendi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Törene Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, AK Parti İlçe Başkanı Çetin Seymen, Beşiktaş Kulübü 2. Başkanı Engin Baltacı, Kocaeli Gençlik ve Spor İl Müdürü Gökhan Yavaşer, Gölcük Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Fikret Yılmaz, Gölcük Belediyespor Güreş Takımı ve vatandaşlar katıldı.
Temelini atmış bir spor şahsiyeti, bir spor öngörüsüne sahip bir meslektaşım da diyeyim. Ben de onun gibi bir emekli albayım çünkü.
Geniş katılımın olduğu törende konuşan Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün kurucularından ve 6. Başkanı olan emekli Albay Ahmet Fetgeri Aşeni'ye vefatının 57. seneyi devriyesinde Allah'tan rahmet diliyorum dedi.
Beşiktaş Kulübü'nün hem kurucularından hem de 6. başkanı. Kendisi aynı zamanda orduda görev yapıyor. Emekli albay. Rahmet-i Rahman'a kavuştuktan sonra ebedi istirahatgahı da Gölcük'te.
Konuşmaların ardından çelenkler bırakılan Aşeni'nin kabri başında Kur'an-ı Kerim okunduktan sonra dua edildi.